Merhaba arkadaşlar, şimdi size Tinkercat üzerinden basit bir LED yakma devresi oluşturmaya başlayacağız. İlk başta buradan yeni bir devre oluştur diyoruz. Yeni bir devre oluşturduktan sonra zaten burada projemizin ismi geliyor. Projemizin ismini istersek değiştirebiliyoruz. Mesela LED yakma diyelim. Ve bu şekilde değiştirdik projemizin ismini. Devremizde bir rezistöre ihtiyacımız var. Bir LED'e ihtiyacımız var. Bu LED'imiz kırmızı olsun diyelim. Rezistörümüzün değeri de 220 ohmluk olacak. Ve bir deneysel devre elemanımız lazım. Bu şekilde yerleştiriyorum. Ve bir de Arduino Uno R3 kartı lazım. Burada yapmamız gerekenler bunları yerleşimini sağlamak. Bu rezistörümüzü döndürelim. Bu şekilde yerleştirdik. LED'imizin anot bacağının rezistörümüzün bir bacağına denk gelmesini sağlayalım. Anotun artı ucundan rezistöre gidecek ve rezistörden de Arduino Uno kartımıza iletmiş olacağız. Buradan bağlantımızı alıyoruz. Buradan ben 11. bacağı atıyorum bağlantımızı. Gerçekleştirdik bu bağlantıyı. Ve katot bacağını da, buradaki katot eksi bacağını da kartımızda bulunan eksi bölümüne gerçekleştiriyoruz bağlantıyı. Buradan da Arduino Uno kartımıza iletmiş olacağız. GND pinine yerleştiriyoruz. Gerekli bağlantı işlemlerimizi yap. Buradaki LED'imizin kodlarını değiştirecek olursak şurayı tamamen silelim. Şurayı siliyorum ve giriş bölümünden pinimizin, yani şu an 11'e bağlamış olduğumuz pinin değerini yüksek yaptık ve bir saniye bekletip aynı bloğu tekrar çoğaltıyorum. Şuradan tekrar 11. pinin değerini alçak olarak ayarlıyorum ve tekrar ön izlememizi yapacak olursak şu şekilde her bir saniyede bir yanıp sönmeye devam edecek bu şekilde. İstersek bunun değerini bir saniye değil de 0,3 saniye olarak ya da yarım saniye şeklinde yapmaya çalışalım. Ve tekrar çalıştıracak olursak bu şekilde yanıp sönmeye devam edecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi dersler.